Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişi yaptım. Onu açacağız. O zaman şimdi videoya hemen geçelim. İlk bu paketle başlamak istiyorum. Biz bazı ürünlerin açtık çünkü farklı günlerde geldi. O yüzden. Bu arada ürünleri açıklama kısmında link oluşturacağız. Ona gidip bakabilirsiniz. Tek sıkıntıları kapakların çok zor açılması. altı tane renk var. Renkleri böyle. Turuncunun rengi çok koyu. İçlerinde en çok beğendiğim renk mor oldu. Çok güzel. Yine başka bir kalem markasıyla devam edelim. Bunlar dörtlü olarak satılıyorlardı. Açık kahve, koyu kahve, gri ve siyah olarak dört tane renk var. Bunlar setli olarak satılıyorlardı. Renklerini de göstereyim. Bayağı ince ve güzel. Koyu kahverengi, açık kahverengi, gri, siyah. Biz buradan bir ürün aldık. Bir tane de hediye koymuşlar. Çok tatlı bir düşünce. İlk önce hediye. Ve aldığımız noktalı defter. Dokusu da çok güzel. Orada ipi de var. Böyle bir not koymuşlar bir de. Bir tane daha kargom var ama o daha gelmedi. O geldiğinde videoyu devam ettireceğim. Bir tane daha kargo vardı. Onu da açalım. Eskiz defteri aldım. otuz lira diyor ama yirmi beşe almıştık diye hatırlıyorum. Ben A beş boyutundan aldım. elli yaprak, iki yüz yirmi gram. Ben geldiğinde hemen bir resim falan çiz-, çizmek istedim. O yüzden şöyle çizdiğim resmi göstereyim. Ee, böyle bir deneme yaptım nasıl diye. İlk defa eskiz defteri alıyorum. O yüzden hani herhangi bir şey diyemeyeceğim ama pütür pütür oluyor. Çok silince ama, e, genel olarak güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.